Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdi modelimize kaldığımız yerden devam edeceğiz ama yeni gören arkadaşlar için şöyle göstereyim. Bu modeli anlatmaya çalışıyorum. Ee, sekiz sıra ördük, dokuzuncu sıradayız şu anda. dokuzuncu sıraya da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Modelin birinci, ikinci bölümlerinde bu videonun açıklama bölümünde e, linklerini bulabilirsiniz. Yapan arkadaşlar için ise şimdi en son şurada birleştirdik. Burada bırakmıştım son videoda. Buradan kaldığımız yerden örmeye devam edelim. Birleştirdiğimiz yerden ipimizi şu sıradaki trabzanın üzerine kadar taşıyorum. Zincirlerin üzerine batıyorum. Bu şekilde ip taşıma tekniği dediğimiz teknikle tığın başını dolamadan zincire girip tığdaki ilmekten çıkartıyorum. Böyle bol bol yapıyoruz ve geliyoruz. Şimdi trabzanın üzerine geldik. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. İlk üçlü grubun üç tane trabzan yapıp tepeyi birlikte topluyoruz biliyorsunuz. Üçlü grup diyorum. Buranın tepesine batıyoruz. bir, iki. iki çektim bıraktım. Tekrar iki çektim bıraktım. bir, iki. Şimdi hepsini birlikte kapatıyorum. Evet. E, dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz şimdi. Boşluğa batarak bir tane trabzan yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Üçlü grubun tepesine batarak bir tane trabzan yapıyoruz. Normal üç defada çıktığımız bir trabzan. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Şimdi sıradaki boşluğa batıyoruz. Bir tane boşluğa, bir tane de bu üçlü grubun tepesine batarak bir trabzan yapıyoruz. dört tane de zincir arada. Şu sondaki üçlü grubun tepesine kadar aynı şekilde yapacağız. Burada yine şurada yaptığımız gibi üç tane trabzan yapacağız. dört zincir, sıradaki boşluğa batıyorum. Bir trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Üçlü grubun tepesine batıyorum. Bir trabzan. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş taneydi alt sıradaki yapraklar. Sondakinin üzerine de aynı şekilde üç tane trabzan yapacağız. Boşluğa geldik. Yine bir trabzan.
bir, iki, üç, dört zincir. Şimdi sondaki üçlü grubun üzerine aynı yere batarak yine üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki çekip bırakıyoruz yine aynı şekilde. Şimdi hepsini birlikte topluyoruz. Evet, bir, iki, üç, dört tane zincir. Şimdi bu tarafa geçeceğiz. Bu tarafa geçerken de sıradaki e, trabzanın üzerine batıyoruz. bir, iki çektim, bıraktım. Üçüncüyü çekmedim. Tığımı doladım. Şimdi şurada, şurada e, herhangi bir işlem yok. Buradaki trabzanın üzerine atlıyorum. Yine bir, iki çektim. Şimdi üç ilmeğim var tığda. Üçünü birden çekerek burayı birleştirdim. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şimdi buradaki ne diyelim, çiçek diyelim, tek tek çiçeklerin üzerine aynı işlemi yapacağız. Önce üçlü grubun üzerine, baştaki ve sondakinin üzerine üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Kapatıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört zincir. Her boşluğa batıyoruz. Bir tane trabzan. bir, iki, pardon, iki, üç, dört. Üçlü trabzanların üzerine batıyoruz. Bir tane trabzan. bir, iki, üç, dört. Boşluğa batıyoruz. Bir trabzan. bir, iki, üç, dört. Üçerli trabzanların üzerine batıyoruz. Bir trabzan. bir, iki, üç, dört. Boşluğa bir trabzan. bir, iki, üç, dört. Üçerli trabzanların tepesine batıyoruz. Bir trabzan. bir, iki, üç, dört. Tekrar boşluğa batıyoruz. Bir trabzan. Şimdi sondaki üçlü trabzana geldik. dört zincir. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, aynı yere batarak üç. Hepsini birlikte çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Şimdi burada dört zincirimizi çektik. Bakın şöyle göstereyim. Şuradaki trabzana batıyoruz. Böyle atlayıp buradaki trabzana batıyoruz. İlk trabzanın üzerine geldik.
Önce bir ilmek, sonra iki ilmek çektim. Üçüncüyü çekmedim. Tığımı doladım. Geliyorum buradaki trabzanın tepesine. Önce bir ilmek, sonra iki ilmek çektim ve tığımdaki üç ilmeği birden çekerek kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, diğer yaprağımıza geçtik. Burayı da aynı şekilde önce baştakine üç tane trabzan yapıyoruz. Kapattık. bir, iki, iki, üç, dört boşluğa bir trabzan. Aynı şurada gösterdiğim şekilde örüyoruz arkadaşlar. Buradaki gibi komple her çiçeğimizin üzerine yaparak başlangıç noktasına kadar gelelim şimdi. Sonra bir üstte beraber geçelim. Evet, bu sırada tamamladım arkadaşlar. Şimdi şöyle yakından göstereyim tekrar. Bu şekilde başlangıç noktasına kadar geldik. Sadece baştaki ve sondaki trabzanların, üçlü trabzanların üzerine üç trabzan yaptık. Sonra da her boşluğa bir trabzan, her üçlünün üzerine bir trabzan, aralar dört zincir. Şu geçişimizi de göstermiştim. Şimdi başlangıç noktasına geldim. Burayı da en son üçlü trabzanımızı yaptıktan sonra dört tane zincir çekiyoruz. Sıradaki trabzanın üzerine yine geliyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz şimdi. Ve şuradaki trabzanın üstünden başlamıştık. Hani ipi buraya kadar taşımıştık. Tam bu taşıdığımız noktaya batarak birleştiriyoruz. Şöyle aynı dokuyu sağlamış olduk. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Buradan e, dört tane zincir çekerek yukarıya çıkıyoruz. Değil mi? Bir saniye şuradan bir inceleyelim. Evet. Evet, dört tane zincir çekerek yukarıya çıkmıyoruz arkadaşlar. Şimdi ipimizi yine zincirin üstünden üçlü trabzanın üzerine kadar taşıyoruz. Evet, bazen şablonu okurken zorlanıyorum ben de. Şimdi şurayı birleştirirken sanki hata yaptım gibi geliyor bana. Evet, hata yaptım. Şurayı tekrar düzeltelim.
dört zincir çekip trabzanın üzerine bir trabzan yapalım. Şurada ipi taşıdığımız noktaya batıyoruz dedim. Burada hata yaptım. İpi taşıdığımız noktaya değil. Şurada sekiz tane zincir çekerek yukarıya çıkmıştık. bir, iki, üç, dört diyelim. Dördüncü zincire batarak birleştirelim. Evet, şöyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Az önce e, ipi taşıdığımız noktaya batırdım. Buraya batacağız, zincirin üzerine. Şimdi ipimizi, şimdi oldu bakın burayı, orayı hatalı yaptığım için herhalde anlayamadım. Şimdi ipimizi bu zincirin üzerinden yürütüyoruz. Buradaki üçlü trabzanların üzerine geliyoruz. Yine bu şekilde çok gerdirmeden bu üçlü grubun, grubun üzerine geldik. Ve bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz bu sefer. Tığ iki defa doluyoruz. Bu üçlü grubun üzerine yine üçlü trabzan yapacağız. Önce bir ilmek, sonra iki, sonra tekrar iki aldım. Dördüncüyü çekmedim, tığı da bırakıyorum. Yani aynısının, altta yaptığımızın aynısının dörtlüsünü yapıyoruz. Yine önce bir ilmek alıyoruz. Bu sefer iki iki alıyoruz ve hepsini birlikte kapatıyoruz. Daha uzun bir şekilde olacak. Buradan tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Yine hemen bu üçlünün üzerine. Tığımızı iki dolayıp bu birinci trabzanımız olacak. Bu üçlünün üzerine bir üçlü daha yapıyoruz. Alttan şu şekilde batıyorum. iki ilmek alacak şekilde batalım. bir, tığ iki dolayalım. Yalnız tığ iki doluyoruz. bir, iki, üç çektim bıraktım. Tekrar iki doladım. Aynı yere bir daha batıyorum. bir, iki, üç. Tekrar kapattım. İki tane üçlü grup yaptık. Dörtlü trabzan olarak. Tığ bir kez dolayıp şimdi sıradaki trabzanın üzerine <clears throat> pardon bir tane trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzan. Bir dolayıp üçte çıkıyoruz. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. İki defa tığ dolayıp bu trabzanın üzerine batıyorum. Şöyle de batabiliriz. bir, iki, üç defa çekip bıraktım. iki doladım, tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Zincirle birlikte üç tane trabzanım oldu. Kapatıyorum. Tığ bir kez dolayıp sıradaki trabzanın üzerine batıyorum. Bir tane, bir doladık, bir tane trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki alarak çıkıyorum. Şu şekilde olacak. Tekrar hemen bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladık. Alttaki trabzanın üzerine batıyorum. üç defa çekip dördüncüyü tığda bekletiyorum. bir, iki, üç. Şimdi üç ilmeği kapatıyorum. Tekrar tığ doladım. Sıradaki trabzanın üzerine bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, iki doladık. Yine aynı şekilde trabzanın üzerine batıyorum. üç defa çektim, kapattım. Tekrar aynı yere batıyorum. Zincirle birlikte üç trabzanım oldu. Kapatıp tığ dolayıp bir sonraki trabzanın üzerine bir tane trabzan yapıyoruz. Evet. Şimdi bu şekilde buradaki sondaki üçerli grubun üzerine kadar aynı şekilde öreceğiz. bir, iki, üç, dört zincir, iki doladık. Trabzanın üzerine batıyoruz. üç defa çekip yapamadım arkadaşlar, pardon. iki doladım. üç defa çektim, bıraktım. bir, iki, üç. Şimdi kapatıyorum. Tığımı doladım. Sıradaki trabzanın üzerine bir tane trabzan. Şöyle tut-, tuttuğumuzda şurada iki tane ilmeğimiz olacak. Bu ilmeğe batalım. O şekilde daha düzgün olur. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın şöyle iki ilmeğe şu tepeden doğru batıyorum. Bu şekilde daha düzgün olacaktır. üç çektim, bıraktım. iki doladım. bir, iki, üç tane çektim. Şimdi hepsini birlikte kapattım. Bir doladık. Sıradaki trabzanın üzerine bir trabzan. Alt sıradaki her bir trabzanın üzerine bu şekilde batıyoruz. dört zincir, tekrar bir, iki, üç ilmeği birden çektim. Sıradaki trabzanın üzerine bir tane trabzan. Tekrar bir, iki, üç, dört, iki doladım.
bir, iki, üç. iki doladım ve bir, iki, üçte geldim. Hepsini birden kapattım. Şimdi sıradaki şu üçlü grubun üzerine geldik. Buraya yine iki doluyoruz. üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç çektik, bıraktık. Tekrar iki doladım. Aynı yere bir daha batıyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. üç defa çektim. Şimdi bunun e, hepsini birlikte toplamıyorum. Tekrar tığımı iki dolayıp şimdi şuna bir çiçek diyelim. Diğer çiçeğe geçiyoruz. Buradaki üçlü trabzanların üzerine geçiyoruz. Tığımızı iki defa dolayıp buraya da aynı şekilde bir, iki, üç çektim, bıraktım. üç tane trabzan yapıyorum. Evet. Şöyle ikisini birden kapatacağız şimdi. iki, dört, altı, yedi tane ilmek var tığımda. Hepsini birlikte çekerek kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir hemen. Tekrar iki doladık. Yine dibine, tam buranın dibine batıyoruz. üç tane trabzan yapıyoruz. iki doladım. bir, iki, üç çektim. Hepsini kapattım. Şimdi geliyoruz, tığımızı dolayıp sıradaki trabzanın üzerine bir tane trabzan. Burayı da bu şekilde geçmiş olduk. Evet, her e, şu yapraklarımız ya da çiçeklerimiz, artık ne dersiniz, hepsinin üzerine bu şekilde dolanıyoruz. Şöyle şurayı da beraber yapalım yine. bir, iki, üç, dört zincir, tığ iki doluyoruz. Zincir yerine bu üçerli trabzanları yapıyoruz. Kapatıyorum. Yani şuralarda bakın zincir çektik. Burada da böyle dolgu şeklinde yaparak geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç bıraktım. bir, iki, üç ve kapattım. Bir doladım, bir trabzan.
bir, iki, üç, dört. Her trabzanı yaptıktan sonra hemen dört tane zincir çekip o yaptığımız trabzanın üzerine üç tane bu şekilde trabzan yapıyoruz. Kapatıyoruz. Tekrar bir kez dolayıp bir sonraki trabzanın üzerine bir tane trabzan. bir, iki, üç, dört. Kapattım. Bir kez doladım ve bir trabzan. bir, iki, üç, dört. Tekrar dediğim gibi şu alttan iki ilmeği alarak batıyorum. Şöyle kapattım. Bir kez doladım. Bir trabzan. bir, iki, üç, dört. Kapattık. Bir kez doladım ve bir trabzan. bir, iki, üç, dört. iki zincirle birlikte yani iki oldu. Şimdi üç kapattık. Sondaki üçlü trabzanın üzerine geliyoruz. Yine iki doladık. üç tane buraya aynı yere batarak trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç çekip dördüncüyü çekmiyoruz yine. Şimdi tekrar iki defa dolayıp bir sonrakine üçerli grubun üzerine batıyorum. bir, iki, üç çektim, bıraktım. bir, iki, üç çektim, bıraktım. bir, iki, üç çektim. Şimdi hepsini birlikte çekerek kapatıyorum ve hemen bir, iki, üç, dört tane zincir çekip yine tığımı iki dolayıp şuradan zincirin dibindeki birleştirdiğim yere batıyorum. iki ve üçüncü trabzanı yapıp kapatıyorum. Bir doladım, trabzanın üzerine geldim. Bir tane trabzan. iki, üç, dört zincir. Evet, şöyle bakalım. Şöyle göstereyim hatta.
Şimdi komple bir sıra bu şekilde dolanıyoruz arkadaşlar. Başlangıç noktasına kadar gelelim. Kolay, bu sırada bir şey yok ama e, dolgulu olduğu için oyalayacak çünkü. Şimdi elimde buruştu, buruşuyor. Böyle buruştuğuna bakmayın. Gayet güzel görünüyor. Resmini kapakta paylaşırım. Bu şekilde bir sıra başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, şimdi bu sırayı bitirmedim arkadaşlar. Çok ilerlememişsinizdir umarım. İlerlemeden e, şunu söylemek istiyorum. Şöyle dörder zincir çekerek dörtlü trabzan yaptık ya burada. Burayı şöyle yaparsanız eğer daha e, düzgün ve güzel olacak diye düşünüyorum. iki, üç, dört tane zincir çekelim. Biraz marullandıracak gibi geldi bana. Hemen şöyle zaten iki tane beraber yapmıştık. Bir taneyi yaptım ben. Marullanacak gibi geldi. Şu şekilde yaparsak daha düzgün olacak. dört zincir çekiyorum. Yine tığı bir kez dolayıp yine aynı şekilde trabzanın üzerine batıyorum. bir, iki çekiyorum, bırakıyorum. Bir doladım. bir, iki çekiyorum. Şimdi hepsini birlikte alıyorum. Bu şekilde yaparsak tığı bir doladım yine. Bir tane trabzan yapıyorum. Zinciri yine dört tane çekiyoruz. Tığımızı bir kez dolayıp üçlü trabzan yapıyoruz. İki defa çekip bir, iki çekip bırakıyorum. Sonra kapatıyorum. Bu şekilde yaparsak daha düzgün olacak. Yani yapış şeklimiz aynı. bir, iki, üç, dört zincirimizi yine aynı çekiyoruz. Burada tığı iki defa dolayıp dörtlü yapmıyoruz, uzun yapmıyoruz. Bir defa dolayıp önce bir, sonra iki çekiyoruz. Tekrar bir doladık. Yine aynı şekilde bir, iki çektim. Şimdi kapattım ve bir tane trabzan. bir, iki, üç, dört batıyorum. Üçlü trabzan olarak yapıyorum dört zincirden sonrasını. Şuradaki geçişi de göstereceğim tekrar. Orayı da üç yapalım. Üçlü yapalım yani. bir, iki, üç, dört zincir. Zincire yine dört tane. Sonra tığı bir dolayıp bir, iki çekip sonra kapatıyorum. Evet, şimdi buraya geldik. Burayı da bir doladım. bir, iki çektim, bıraktım. Tekrar bir, iki çektim, bıraktım. Aynı alt sırada yaptığımız üçerli gruplar gibi yapıyoruz. Tığı bir dolayıp bir sonrakine geçiyorum şimdi.
Şöyle üç tane yaptım. Hep üçlü olarak yaptım. Dörtlü değil arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Sadece zinciri dört tane çekiyoruz. Çünkü şunlar büyük büyük oldu. Burası e, düzelir ütüyle ama şu şekilde daha düzgün oldu. Bakın şuraya bakın. Bir de buraya bakın. Evet, şimdi burayı söküp düzeltirim ben. Bu şekilde dolanalım. Bu şekilde yapalım. Başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, bu sıranın da sonuna geldim arkadaşlar. Şöyle hepsini tamamladık. Şimdi en son üçlüyü yaptık. Burada hepsini birlikte topladım tepesine. Geliyorum burada başlangıç noktamızdaki şu üçlünün tepesine batarak şöyle birleştiriyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Şimdi tekrar bir bakalım. Evet. Şimdi şöyle bir sorunum var arkadaşlar. Bir yandan göstereyim size kenar kısmını. Bunun üzerine gideceğimiz daha kaç sıramız var? <clears throat> bir, iki, şurayı bitirdik şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz sıra daha örmem gerekiyor. Yani şu alanı örmedik. Şu alanı örmedik. Biz buraya kadar ördük. Ortadan başladık. Şuraya kadar ördük. Şimdi şu sıra için benim ipim yetmeyecek. Çok az bir ipim kaldı. Yani model de şuralarda kalsın istemiyorum. Şu bitiş güzel bir bitiş oldu. Şu kadar bir ipim kaldı. Bej rengi elimde var ama renk tonları tutmuyor. Onun için devam etmek istemiyorum. Bu da stoklarda yokmuş. Birkaç gündür onun peşindeyim aslında. Ee, şimdi burada bırakacağım bu modeli. Bu şekilde de ölçüsünü vereyim. Burada bırakacağım ama ören arkadaşlar, benimle birlikte başlayan arkadaşlar varsa eğer e, bana yorumlardan ben örüyorum demeleri yeterli. Ben örüyorum dediklerinde, derseniz daha doğrusu, ben bunu farklı tonlarda da olsa devamını yapıp bitireceğim arkadaşlar. Ama örmüyorsanız, şimdi ören de yoksa farklı bir iple gitmek istemiyorum üstüne. Şöyle baktığımda yirmi sekiz santimetre e, çapı var. Yine bu da bayağı büyük oldu aslında. Bu şekilde bile kullanılabilir. Ama dediğim gibi model bu. Şöyle şu kadar bir alan daha öreceğiz ve bu ipim benim yetmeyecek. Buralarda da kalırsa kötü duracak. En azından ben bu ipi bulana kadar, stoklara girene kadar internetten alıyorum genelde iplerimi. Bulunduğum yerde bu iplerden yok çok fazla.
Ee, üç yüz yetmiş beş bunun renk numarası. Bir sürü bej var aslında ama renk numarası tutmayınca da farklı bir renk olmuyor etrafına. Ama dediğim gibi örüyorsanız benimle birlikte yorumlara ben örüyorum yazın. Ben farklı bir renkte olsa bunun üzerine devam ederim. Birlikte yine örmeye devam ederiz. Evet, şimdilik burada bitiriyorum. Ve bunu böylece bırakıyorum. Rengi bulduğumda yine örmeye devam edeceğim arkadaşlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Gayet hoş oldu. Bu şekilde bile aslında kullanılabilir ama daha büyük olacak tabii ki. Evet, şimdilik bu kadar diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.